Herkese selamlar dostlar. Bugün 15 Temmuz. Bugün neler çalıştım hakkında biraz konuşalım sizinle. Şu an saat gece 2, 16 Temmuz'a hani girdik. Fakat bugün ben arkadaşlarla beraber dışarıdaydım. Bir arkadaşın doğum gününü kutladık falan. Bugün çok ders çalışmayı düşünmüyordum. O yüzden az bir çalışmamız oldu. Sabah dershaneye gittim öncelikle. Orada bir deneme sınav tarzı bir şey olduk. Matematikten 20 soru, fizikten 20 soru TYT adına. Onlara girdim. Daha sonra eve geldim. İşte çalışmaya başlayacaktım falan filan. Biraz çalıştım. Daha sonra arkadaşlar dışarı çıktık. Gece geldim. Şimdi dedim yatmadan önce de bir Mert Hoca'nın videosunu izleyeyim. 18. günü açtım. 18. günü izleyecektim. Baktım 1,5 saatmiş video. Basit eşitsizlikler falandı. Dedim neyse izleyeyim. Onu izledim işte. Şimdi bugün şöyle ilk önce çalışma süremi göstereyim sizlere. 4 saat 5 dakika 10 dakika tarzı bir şey. Bir yerde durdurmuştum. Neler yaptığıma gelelim hemen. Bu hafta fena şekilde yani fena olmadı gibi bir şey. Güzel. Zaten yarın yeni bir plan yapacağım kendime. Pazartesiden itibaren farklı bir çalışma düzeni geliyor kendim için. Güzel olacak. Bu kitapta artık çözeceklerim bitti. Çok az bir şey kaldı. Oraya başka zaman çözerim. Yeni kitabıma geçeceğim yarın itibariyle. Yarın çalışırım. Muhtemelen çalışacağım yarın. Yarın itibariyle yeni kitabıma geçeceğim. Paragraf yönetmeden 19 paragraf çözüm. Kitabın tamamı bitmedi. Birazcık boşluk var fakat orayı şu an pek çözmeyi düşünmüyorum. Saat de bayağı geç oldu. Konuşamıyorum. Daha sonra problemlerden yine devam ettik. 16 soru çözmüşüm. Şöyle göstereyim. Sayı problemleri. Şurası bu test. Bu test bu arada inanılmaz zordu. Bunu anlatacaktım. Evet, inanılmaz zordu. Yani sayı problemlerinin inanılmaz zor bir testiyle. Burası çok rahattı ama. Zaten yapamadıklarımı o YouTube'dan bir hoca anlatıyor. Hiç güler yüzlü falan da değil. Değişik bir hoca ama <laughs> yine de sağ olsun ondan dinliyoruz. Daha sonra iki tane de geometri videosu izledim. Bunun bir tanesini sabah, bir tanesini de gelince izledim eve. Şöyle göstereyim. Özel açılı üçgenler. 45, 45, 90 falan bunlar çok da şey değil. Zor değildi yani. Daha sonra geometrinin ilacına geçmişiz. Kaç soru çözmüşüm? Şöyle göstereyim. 36 soru. Evet. Özel üçgenlerle ilgili yerler bitmiş. Şöyle bakalım. Özel üçgenler. Özel üçgenler. Özel üçgenler. Yarın da ikizkenar üçgen. Evet, ikizkenar üçgeni izleyip çözeceğiz. En sonda da Mert Hoca'nın 18. günü, evet. Şu şekilde tam 1,5 saat. Şöyle açayım.
Ben normalde 17. Gündeyim. 16'yı bitirdim. Açamadım. Şöyle EBOB EKOK, evet. 16'yı bitirdim. 17'nin aficionadosunu izleyecektim. Fakat şimdi gece geç saat olduğu için bu soru çözümlerini hepsini ben teker teker çözüp öyle video izliyorum. Şu an hepsini çözemezdim. Boşa giderdi. O yüzden burayı yarına bıraktım. Yarın sorular cidden çok kaliteli. O yüzden yarın bunu çözerim. Bu basit eşitsizlikleri dinleyeyim dedim. Zaten basit bir konu. Çok da basit değil fakat anladığım bir konu. Şöyle şurada bir tane soru vardı. İşte böyle uykum falan gelmeye başladı. Hoca dedi işte bunu yapın en azından bir deneyin. Şu zamana şuraya kadar izlediniz bir saat, bir buçuk saat video sürdü işte. Buraya kadar izlediniz, 4 soru kalmış çözün gibi bir şeyler dedi. Dedim bakayım çözeyim. Sonra çözemediğimi fark ettim. Sinirlendim. Şu soruyu çözdüm, şunu çözdüm, şunu çözdüm. Sonra döndüm bir daha baktım. Çözebildim. O yüzden yıldız attım. Bir moralimi yükseltti yani gece gece. O yüzden burada mutlu olduk. 27 soru falan da var. Burada da bunu çözdüm. Bitti. Yarın da buradan EBOB EKOK değil, EBOB EKOK'la beraber basit eşitsizliklerin aficionadosunu çözer, bitiririm. İki tane videoda buradan izlerim. Şöyle göstereyim bunu da. Siz de neler çalıştıklarınızı yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. 170 abone olmuşuz. Abone olmayı unutmayın mı diyeyim. Hiç böyle bir şey demedim. Abone olursanız sevinirim. 200 aboneye doğru yaklaşalım. Neler çalıştığınızı yine yorumlarda da tartışabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.